23 Nisan, günaydın, gözün aydın, sayısız devrim saydın, dünyaya bin ün yaydın. O mutlu Nisan bugün, buldun taze can bugün, işte neşe, işte haz, sevincin çok, derdin az. Bundan ünlü gün olmaz, her lezzete kan bugün. O mutlu Nisan, bugün seyir için bu töreni, durma aç pencereni, sana onu vereni saygıyla an bugün. O mutlu Nisan bugün.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Gözlerinde ışık gibi, bağımsızlık hediyesi, uyandırır bir bayramı, bu dünyada bir tek bizi. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi, selam gönder tüm dünyaya, dalgalanan bayrağım gibi. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkürler bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bayramı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkemizde yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bu günleri gösteren, 23 Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk çalış, övün, güven.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkürler bugünleri bizlere verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan. Bugün 23 Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet meclisimizde Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu bayrağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunu emin. Bugünü an bayramı et, bugün senindir senin.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saç siyah, kiminin saç sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Bir sonraki 23 Nisan'ı mavi bir gökyüzü ve pırıl pırıl bir güneşin altında kutlamak için evde kal Türkiye. Bayram arası kalbimizde taşar. Mutlu bayramlar.